Hepinize merhaba arkadaşlar, şunun sesini kısayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi öcü oyunu oynayacağız. Öcü. Korku oyunu oynayacağız. Biraz da korku oyununa salalım. Oğlum saçım bok gibi. Neyse. Başlayalım. Ananı orospu çocuğu. ES yapalım neden? Çünkü bak. Ben bu face gibi şimdi nereye alacağım? Şuraya alsam yok, kötü. Şöyle iyi. Ananı orospu çocuğu seni. Al şunu. Al. Neden? Çünkü buradan haritayı ananı satayım. Ve bak şimdi nereden başlayalım? Şuraya bir dön. Tamam. İlk önce şu alt taraftan başlayacağız. Ben bazı yerleri keseceğim. İnşallah kesebilirsem. Kitli. Şu şeyi ayarlayayım ya. He tamam. Aa, bu kapı açık. Suratım çok şişko gözüküyor. Aa! Orospu çocuğu! Altıma sıçtım. Pezevenge bak, şu velede bak. Tipini sikeyim senin altı. Lan! Ha orospu çocuğu. Ananı avradını satayım. Oğlum çok fena korktum, altıma sıçtım. Aman kodumun pezevenge ısıramadı. Oğlum bir yere gitmem lazım, benim peşimi bırakması lazım. Bir tane de hayvan var, onu biliyor musunuz? Ananı sikeyim, kaç. Lan ne, hadi hadi siktir git, peşimi bırak. Parmağım var lan, baksana. Oğlum her yere gittim, peşimi bırak. Ah burada sana bir fake yatarım. Amına koyayım. Pazarlara gidersin. Şeytane gülüş. Ah! Ah! Abi! Ne oluyor? Altıma sıçtım. Ananı sikim, kitle. Ne yapacağız lan? Lan peşimi bırak. Şu an peşimi bıraktı. Hey! Orospu çocuğu! Lan duvarın içinden çıktı. Ne? Aa! Aa, ne oluyor? Amına kodum, ne oluyor?
Abi ne oluyor? Ha, kitap. Abi. Ananı bu sefer korkmadım. Korksaydım ananı siker. Abi siktir gidin. Siktir gidin ya. Parmağım gözüküyor lan, niye? Biraz da şöyle. Abi ses gitti dedim, ne güzel. Abi şu an parmağım gözüküyor. Burada bir... Aa, git. Git. Sikerim anana. Lan git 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 git. Git. Git pezevengin doğurduğu. Aa gitti. Git git git. Oh. Gitti. Aa amına koyayım. Abi altıma sıçtım. Abi bir tane daha kitap. Bekle, neredeyiz? Ebenin amı. Lan biz nereye gelmişiz? Oğlum bu oyunun var ya part 2 3 4 5. Ananı sikeyim. Bayağı yaparım ha, size söyleyeyim. İstiyorsanız yazın yorumlara. Anahtar. Abi altıma sıçtım. Üst üste. Ananı sikim ayı. Allah belanı versin, ayı geliyor. Lan ayı geliyor, kaç. Şurada. Aa, ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç, şişko geliyor peşimizden, kaç. Onun parmağın gözüküyor. Amına kodumun ayısı. Abi altıma sıçration ya. Kapat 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 kapat. Abi görme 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 görme. Oo kurtulduk. Abi. Şu an ellerim ayağım titriyor. Oğlum lambaya altıma sıçıyorum şu an, altıma situation. Aa, ananı sikeyim senin. Oğlum boyun efso. Burada var mı? Yok. Abi altıma situation ama ya.
Abi bir tane daha kitap. 3 oldu. Ama video 10 dakika olmadan bitirmem lazım. Aa, anahtar anahtar. Lan benim bir tane anahtarım vardı, o nerede? Ya anasını sikeyim ana. Ya of. Oğlum var ya, uzun zamandır o veleti bulamıyoruz ha. Ses ne lan? Şap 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 şap. Burada yok. İnşallah kilitli olan değildir. Tamam. Beleş. Ananı sikeyim, vallahi ben kapatmadım. Abi en başlarda altıma sıçtım ya. Neredeyiz? Aa biliyorum. Ses ne? Arkamı dönmeyeceğim. Ah, ah, kapat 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 kapat. Ah, ah, ay kapat. Kapıyı kırıyor. Kapıyı kırıyor. Uf, duydunuz mu çat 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 sesleri? Bir tane anahtar bu. Götün yiyorsa karşıma çıkarsın. O koca götün yiyorsa karşıma çıkarsın. Niye top gibi konuş? Parmağım niye gözüküyor bak bak. Abi evde tek... Aa! Orospu çocuğu! Siktir git! Koş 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 koş. Oğlum oda bulmam lazım. Oda bulmam lazım. Oda bulmam lazım. Gittin değil mi göt? Göt ne oldu göt? Ne oldu koca götlü? Ne oldu Sansar Bey? Aa ben buraya hiç gelmedim. Yamuk yamuk. Buraya yamuk. Bakayım neredeyiz? Oha biz bayağı aşağılardayız lan. Ay amına kodumun ayısı. Aa bıktım. Siktir git. Abi hayvan ayı dana piç orospu çocuğu. Aa! Sikerim hayır sikim tane iki tane. İki tane. İki tane. Ya ananı sikim ayı. Lan bir tane de burada var. Lan kariyeri kara oldu çık. Çık.
Oha, bir tane daha. Ananı sikeyim. İki tane takıldı peşime. Abi siktir git. Aa, takıldı. Geç köşeye. Aa, orospu çocuğu. Kapıyı kırdı pezevenk. Abi ben. Abi 4 tane kitap bulmuşuz. Ananı avradını. Ay! Aa! Git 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 git. Bacağı gördüm onun, bacağını gördüm. Abi yeter. Abi yeter, bu kadar yeter. Arkadaşlar bunun ikisini istiyorsanız. Abi suratıma bak. Altıma sıçtım. Arkadaşlar videomuz bu kadar diye görüşmek üzere. Bu sefer fazla küfür etmeyeyim ilk defa. Çünkü altıma sıçtım, altıma sıçtım şu an. Bura doldu. <laughs> Video bu kadar diye gözüküyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun ikisini istiyorsanız ya da bunun Slenderman'ini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.